Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba canlarım.
Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar.
Ali.
Arkadaşlar, yazlık şofbenimiz vardı. Onu şimdi şey yapacağız. Güneşte, güneş panelleri de elektriği güzel üretiyor. Şu anda kışın bunu sökmüştük. O var diye.
Tüpü
Bunu dedik boş duraç tane duvarda asılı dursun. Hem de böyle oraya taşı buraya taşı. En iyisi bunun kurulumunu yapalım. Yazın da elektrik güneş panelinden faydalanalım istedik arkadaşlar.
Şu an bu şeyle de kullanabiliriz.
Bayağı bir güçlü elektriğimiz var arkadaşlar.
Kullanabiliriz arkadaşlar ama kışın biliyorsunuz sis vardı, duman vardı, o şekil kullanamadık. Tüplüydü. Biz de dedik tüp boştan boşa değil mi? En azından 24 saat arkadaşlar duş yapacak değilik ya, günlük dediğin gibi havanın sıcak olduğu zaman akşama kalmadan takıldı bir yere herhalde Ali.
Evet. Niye çıkmıyor?
Ali biraz arkadaşlar dinlendi, uyudu. Şöyle bir iki saat uyudu, uyandı. Yattıkça Hatice daha kötü olacağım dedi. Kalkayım da dedi en azından arkadaşlar.
İşlerimize bakalım.
İşimize dedik bakalım koyulalım dedi. Onun içine bir şey koyak, yırtma da.
Tamam.
Senin malzeme koyabiliriz, bir şey koyabiliriz inşaat. Değil mi?
Aynen.
Dursun bir köşede.
Hatice bir bezimiz var mı?
Bez mi bu ara? Burada bilmiyorum ki canım. Sileceğim mi?
Hı hı.
Bir bakalım depoya, bir şurada sarı bezlerden falan var mı? Bilmiyorum ki. Sünger var ama. Bir de kocaman tosuncuk gene şey girdi Ali.
Araba gelmiş.
Arı değil. Arkadaşlar vallahi bazen. Bazı arkadaşlarımız bana diyor ki Hatice Sultan Ali Bey'i diyor beklemeden niye diyor dokunduğunu toplamıyor diyorlar.
Ya o kuşlar hep buralara pislemiş Hatice ya.
He?
Arkadaşlar tel yokken kuşlar girmişti hep buralara.
Açarken onu ben hiç akıl etmedim arkadaşlar. Ne yapalım? O da devlet kuşu derler. Bir şey olmaz da.
Öyle mi diyor?
He, yapacak bir şey yok.
Şu kombinin bu yana vuralım.
Arkadaşlar çünkü Ali'nin şeylerine ben dokunamıyorum. Aradığı zaman bulamadığı zaman malzemeleri şöyle şuradan ağır şöyle göstereyim canlar size. Bura bakın böylece hep inşaat malzemesi dolu. Bura bu oda yine böyle dolu. Ben onu bir yere soktuğum zaman bulamadığı zaman kıyamet kopuyor. İnşaatımız da bitmedi arkadaşlar. Yoksa ben de biliyorum Ali'ye diyorum. Ben de istiyorum diyorum gayrı demin Ali diyorum yeter artık diyorum. Ben istemem mi arkadaşlar?
Burada desen gene inşaat malzemesi var, boyası var. Çünkü dokunamıyorum iş bitmeyince.
Var da var. Değil mi?
Bitmedi ama bulamadığı zaman onu arıyor, onu arıyor. Bulamıyor onu.
Bak onu oraya aşağı atmışsın yine kafamda oldu.
Boyayı ettin ama gene yani ne bileyim Ali.
Şu sinyal dışarı kovala.
Dikkat et. Kafana da onu da kesip o şeye çakacak. Dolabın ortasına.
Bir türlü işler bitmiyor.
Vallahi
Artık burayı bitirelim. Şimdi Hatice.
ben de biliyorum arkadaşlar. Ah işte sizin dediğiniz gibi olmuyor, olmuyor canlar. Ben de hepsini yerleştiririm bir günde ama olmuyor işte. Aha o mesela neydi? Bir şey çekerken lazım.
Bu mu? Kılav, kılavuz, kılavuz.
He işte içi borunun içinden bir şey çekiyor arkadaşlar. İnşaat malzemelerine dokunamıyorum.
Şimdi Hatice.
Efendim.
Bunu buradan sökelim. Şunları. Bunlar masa ayağı.
Onlar aynen aynen. En sonunda şuraya kesip şu dolabı öte itip. İşte Ali biraz rahatlaştı. Biraz ben derken arkadaşlar tam tamına bir de böyle sizlere diyek. Yani godemizde bir ağırlık var, yorgunluk var, bitkinlik var. Çünkü yorulduk. Arkadaşlar matkapla deldi. Bunu da dedi ellemeyin dursun dedi. Ne olur ne olmaz dedin değil mi?
Tabii ki de.
O da orada dursun.
Gün gelir lazım olur. Kışa doğru yine kullanırız.
Aynen. Kışa gene aynı doğru söylüyor. Kışa
Sistemi çoğaltacağım mı?
Allah arkadaşlar şey olmayınca fazla dediğin gibi demin zarı zarı hemen başladı ha.
Hı hı.
Ötmeye iki şey soktuğu zaman olmuyor arkadaşlar. Şeyi çoğaltmayınca. Genellikle şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Mesela çamaşır makinesiyle buzdolabı üçünü ben bir arada mümkünü yok. Çalıştıramıyoruz. Şofbeni dese de bulaşık aman çamaşırla öğlen arası ikisini de gene. Öyle böyle idare ediyoruz arkadaşlar.
Hı.
Biraz yüklenince ötüyor.
Evet, şimdi arkadaşlar şu termosifonu getireceğim. Buraya asacağım. Buradan bağlantılarını yapacağım. Yapalım.
Suyunu şeyine ya.
Evet. Baş boşu kaç tane kaldı?
Kaldırabileceğim mi? He?
Kaldırıyorum.
İçin, he, altının köpüğümüş o. Bir şey olmaz. Getir şuraya. Zaten temizleyeceğiz ki.
Şu kelepçelerden.
Şu köpüğü bir çeksene. Tamam tamam. Tamam dursun öyle dur.
Dursan.
Dursun öyle.
Basayım ben de.
Yok yok bas. Su mu aktı?
Olabilir hali içinde.
Evet, içinde su kalmış arkadaşlar.
Olabilir kış. Kışın dedirdin, yazın denediydik.
Şimdi.
Kışın mı yazın ya?
Evet. Evet.
Diyeyim ya arkadaşlar buna Allah izin verirse bir iki daha şey koysak anca o şekil.
Arkadaşlar bu da Ertuğrul torunumun.
Ne yavrum?
Vermem dede diyordu ya. Babası da aldı çantama koydu diyor görmeden.
He, matkabıcı mu?
Şimdi izlerse
Vay yavrum.
aha tabii.
Dede der. Dede 5 lira, dede 5 lira diyor ya.
Sorarım sonra. Evet.
Dede 5 lira, 5 lira diyor. Kaç lira oğlum diyor. Bir 10 lira, 10 lira diyor.
<laughs>
5 lira diyor.
Tamam, bunu güzelce bağlantısını yapacağız arkadaşlar.
Yeniden iyice bir şey yaparsın, Ali berkiştirirsin.
Evet, şuraları.
Suyunu, selini. Yine şunu içine koyalım, ne olur ne olmaz değil mi canım?
Hı hı.
Şunu.
Dur bir önce bir anahtar bulayım ona.
Onu demiyor. Dur bir. 2 dakika kapatıyorum. Fidalarını mı berkiştiriyorum?
Hı hı.
He. O ecik ufak geldi herhalde.
Bunun daha küçüğü var mı ki?
Orayı berkiştirdiydim bilmiyorum. Bak. Şeylerin nerede?
Yok, bu en küçük de bir tane daha küçük olsa.
Yo işte burayı yaparken o zaman berkiştirdin ya vardır. Şeylerin içinde vardır, vardır da nerede?
Bunlara bak.
Ana.
Süleyman sana tatlı yapmaya uğraşayım ya. Daha hala nasıl değil?
Avrupa'dan geldi, pantolonu zorundan giyiyor.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz diyorum canlar. Masalarımız kondu. Görmüş olduğunuz gibi üstümü daha değişmedim. Daha saat 2:30 gibi. Şimdi de Gülcan'ın arka plan mı oluyor? Ne oluyor yani? Onlar kurulacak. Ne yapılacak bilmiyorum. Amcası yapıyor ne yapıyorsa. Ne yapıyor ha yeğenine?
Her şey amcasında.
Prova yapıyorum.
Prova mı yapıyor?
Evet. Nişan provası.
Nişan provası.
Hazırlık yapıyoruz işte şeyin arka plan kurulum yapıyor arkadaş.
Kurulumu. Şunlar herhalde sehpaları.
Sehpalar, aksesuarlar.
Nasıl bir şey olacak ben görmedim tabii.
Yapınca görürsün.
He, yapınca göreceğiz bakalım. Masalar dediğin gibi kondu güzelce ne. Gölde diyorum güneşe bak iyi millet bunalmaz.
Hava güzel ya. Yardım ihtiyaç var mı yani?
Yok.
Bunu aman oradan düşürürsün diye bak.
Oradan
Ha.
bir şey olmaz mı? Rüzgar. Ha vallahi rüzgar aldım bunları.
Bak kürsü getirdim. Hacca bunda konuşma yapacağım, tamam mı?
Ben yapamam ama çekmeye hak ederim.
Yaparsın, yaparsın.
Biraz daha masa sandalye var da gelen o zaten fazla kimseye söylemedik arkadaşlar, kendi aramızda değil.
Var var. Aha kimi yakaladım.
Çekme orayı abi.
Orayı çekme diyor, duymuyor musun sen de kimi yakala kendine bir sıçırtacaksın yani. Allah Allah.
Ben ara bir sor bakalım.
Örtülerini.
Ya şimdi daha camiye gideceğiz.
Atar bir daha
Mandallayacağız ya.
Ya.
Ne yapıyorsunuz?
Yağmur mağmur ya bir şey olur. Tamam.
Yağmur dedi ya şey bak.
Ya orayı bağlanırız.
Gider dursun. Şey yaparsan daha iyi.
Neyse bak mandallar var gel.
O duruyor, rüzgar atar, bir şey atar.
Buradan rüzgar atmaya mandal tut.
Oraya. Yok, rüzgarından hep fotoğraf olduğu için o yüzden öne gelmedi sürekli.
Köyde kadınların içinde oturacaksa o zaman kapalı değil.
Kaynamış mı?
Ya su doldurun.
Ha.
Hazırlık.
Ha. Ben doldurtturduydum.
Yaparken, planı yaparken arka şey metrekare daha düzgün gözüküyor.
Ne yapmamız lazım abi?
Gelişi güzel her şeyi buraya koyarsan daralır.
Benim de var da bağ
Evet, çok güzel olmuş ama.
Evet.
Hem söz için de güzel oldu.
Yani yapıyoruz işte yani. Ben ileride de bir yer yapmışım, orada yüzme havuzu da vardı. Orayı yaptım ben.
Ya.
Orada daha güzel oldu.
Yani şu o taraf mı
Burada oradan daha güzel olacak.
Nere?
İnşallah.
Orası sorun değil ki.
Orada böyle bir nişan yaptık aynı böyle.
Atla kalkın.
Ankara'dan geldiler dediler nereye götürüyorsunuz dağın başına?
Evet. Ama çok güzel olmuş ya böyle bir salonlar falan güzel.
Onlar kafası canlar.
Aynı zamanda.
Öyle mi?
He, orayı.
Benim de bağ var abi de.
Evet.
Ya boş.
Böyle.
Öyle herkesin gözünü açacak.
Geçen sene Bağları'nda bir yer
Yoksa olmaz değil mi?
tabii canım.
Ben Adem mi aldı?
Bu daha yükseliyor mu?
Evet abi.
Bir tık şöyle kaydırsanız mı?
Şuradan şöyle ayağı şey var.
Yükselteceğiz, ayarlayacağız daha onu.
Fazla yükselince de rüzgar yatırır.
Tabii.
Yok, birazdan ayarlayacağız. Perdeleri takalım mı?
Biraz bu yanına alsaydınız.
Ha tamam, kaymayı da tamam.
Şunu çektim görüntüye kaybeden he.
Onu ortalayacağım abi. Önce bir kuralım da.
Ayarlayacağız.
Canlar.
Kuralım.
Tuğla yerini mi?
Şuraya vallahi iyi manzara.
İlk o zaman sizden başlayın.
He?
İlk sizden başlayın o zaman.
Adem Bey, bu taraf mutfak alanı yapacağım.
Amcası da hayır olur.
Oraya komple.
Tandır gibi bir şey yapacak ya.
Tamam işte.
Oradan da açıp şeyler tezgah koyacak.
Adama diyeyim dayı burayı bana kiralasın.
Aynen olabilir. Vallahi doğru iyi. Gerçek değil.
Onu diyorum ben. Nasıl?
Şansa bakmıyorum rüzgar serin gene esiyor.
Sen nasıl?
Hava serin, ne güzel. Güneşi,
Nasıl?
Aynen güneş 2 derece dediler ama
rüzgar da esiyor.
Üşümüyorsunuz değil mi orada rüzgar diye?
hayırlısı bakalım. Allah kendin bilir.
Hayırlısı.
Allah yani yapacak bir şey yok.
Şu tarafa yana da gelin şöyle.
Şeye bak.
Yine Güllü. Şu taraftan gel.
Kedim bulmuş da.
Ha, İmran yanından in. Gel yengem şu tarafta hayır.
Çok kaldırmıyor.
Bak be.
Bence dengeli oldu.
Hafif biraz insin. Hafif.
Bizim inşaat yeri vardı ne ya?
Az daha.
Hele arkada bir parça vardı da.
O da yükseltti.
Gel kirletti.
O da yükseltti.
Abi o kalamasını bana söyleyin de alayım. O arkada görüntü kapatsın tamam, yanında var ya.
Gül içeride oturaydım ya. Soğuk var.
Abi arkadaş görüntü önemli.
Burada mı oturacağım?
Tamam yeter yeter.